Karşılaşmanın başlamasıyla birlikte işaret diliyle işte şimdi sessiz tezahürat başladı. Sayın seyirciler, Beşiktaş taraftarlar ırkçılık sorununa ve işitme engellilerin yaşadıkları problemlere işte böyle dikkat çekiyorlar. Ben de önemli bir pozisyon olmadığı sürece bu bir dakikada sessiz kalacağım. Mitroğlu bırakıyor. Benfica hata gelişiyor şimdi. Sol kanattan geldiler. Eliseu vuruyor. Direkten top dışarı gitti. Beşiktaş için şanslı bir an. Eliseu ekranlarımıza geliyor. Oğuzhan. Oğuzhan orta. Aboubakar hareketlendi. Offside. Offside bayrağını kaldırdı yardımcı hakem. Offside bayrağını daha Aboubakar hareketlenirken kaldırdı karşılaşmanın yardımcı hakemi. Mitroğlu. Atiba Hutchinson sekti top. Salvio. Salvio ceza alanında şimdi tehlike, bomboş bir kale ve top ağlara gidiyor. 1-0. Guedes golü atan isim. Quaresma üstüne üstüne gidiyor Eliseu'nun. Quaresma, Quaresma ortası güzel ceza alanına, kaleye paralel gidiyor top oyunda. Tolgay Arslan. Tolgay Arslan çıkardı. Adriano. Adriano iyi bir şut gelmedi. Salvio. Sert bir vuruş ve top ağlara gidiyor. 2-0. Şok bir başlangıç Beşiktaş için. Orta geldi. Kafa vuruşu direkten dönüyor top. Ardından bir kafa daha Lindelöf, bir direk daha ve top ağlara gitti ne yazık ki. 3-0. Çok büyük bir şok bizim için. Onlar açısından büyük bir sevinç. Quaresma topun gerisinde köşe vuruşunu kullanıyoruz. Quaresma Toşiç'ten sekti. Savunma ceza alanında. Şimdi Aboubakar vuruyor ama savunmadan döndü. Salvio. Salvio'nun pası Mitroğlu. Mitroğlu dışarı attı. Dördüncü gol şansıydı, dışarı attı Mitroğlu. Quaresma. Quaresma, Andreas Beck. Andreas Beck orta. Geçiyor. Vuruş ve gol! Mükemmel bir gol! Harika bir gol! Cenk Tosun müthiş bir gol ve durum şimdi 3-1. Tribünler ayakta. Beşiktaş ayağa kalkıyor. Durum 3-1. Sol kanatta Cenk Tosun var. Oğuzhan onu iyi gördü. Cenk Tosun ceza alanına sokuluyor şimdi. Cenk Tosun Semedo karşısında. Cenk Tosun dokunamadı. Aboubakar dokunamıyor.
Adriano orta ceza alanına Aboubakar. Penaltı beklentimiz var. Hakem yardımcısına baktı. Penaltıyı verdi. Penaltıyı verdi. 83. dakika. Quaresma geliyor. Quaresma, Quaresma ve gol! Gol! 3-2. 3-2. Şimdi bir gol daha lazım. Semedo kapatıyor. Oğuzhan orta güzel. Aboubakar! Olmuyor! Kaleci çıkardı. Müthiş bir anı yaşadık. Quaresma. Quaresma ortayı yaptı. Çekti. Gol! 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 Maç boyunca durdu, şimdi attı. Aboubakar attı. Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar. Bir tarih yazıyor Beşiktaş. 3-3, 3-3, 3-3. Gökhan İnler. Adriano. Ve